Kocaeli İl Sağlık Müdürü Operatör Doktor Yüksel Pehlevan, kent genelinde sağlık yatırımlarının sürdüğünü belirterek aile sağlığı merkezlerinin sayısını yaklaşık 1000'e çıkarmayı hedeflediklerini söyledi.
Kocaeli'nde birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak sağlık yatırımları hızla devam etmekte. Tabii ki koruyucu sağlık hizmetlerinin en önemli olduğu yer birinci basamak sağlık hizmetleri. Burada da yatırımlarımıza devam ediyoruz. Şu anda devam etmekte olan 17 tane, 16 tane aile sağlığı merkezi inşaatımız ya da ihalesi süren yerimiz var. 8 tane satın alma yoluyla aldığımız aile sağlığı merkezimiz var. Şu anda da bulunduğumuz ortamda, binada, yerde satın alma yoluyla aldığımız aile sağlığı merkezimiz tadilatımız çok kısa sürede bitip halkımız hizmetine sunmuş olacağız. Bizim hedefimiz hekim başına düşen nüfusu azaltmak. Çünkü daha nitelikli sağlık hizmetini vermek istiyoruz. Vatandaşımızın koruyucu sağlık hizmetlerinden daha çok faydalanması istiyoruz.
Kocaeli'nin içme suyu ihtiyacının büyük bölümünü karşılayan Yuvacık Barajı'nda su seviyesi %70'e ulaştı. Kocaeli'nin Darıca ilçesinde trafik polisinin dur ihtarına uymayarak kaçan motosikletli sürücü 2 gün sonra yakalandı. Ehliyetsiz olduğu tespit edilen sürücü "Pişmanım, emniyetten ve polis abilerimden özür diliyorum" dedi. Şahsa 28.000 TL idari para cezası uygulandı.
Geçen günkü olaydan dolayı pişmanım. Bütün emniyetten ve polis abilerimden özür diliyorum. Saygılarımı, sevgilerimle.
Kocaeli Spor Teknik Direktörü İsmet Taşdemir, yönetimin yollarını ayırmak istemesine ve şahsına yönelik yapılan eleştirilere cevap vermek istemediğini söyleyerek, hayallerimize kavuştuktan sonraki maçlarda aldığımız mağlubiyetlerden dolayı oyuncularımızı, hocamızı, takımımızı eleştirir olduk dedi.
Arkadaşlar şu anda inanın bana hiçbir şey söylemek istemiyorum. Çünkü şu anda hali hazırda iki tane maçımız var. Başkanımız zaten her platformda belirtti daha sonra görüşeceğimizi, konuşacağımızı. Maçlar biter. Biz de kendileriyle, yönetimimizle oturup bir değerlendirme yaparız her türlü.
Ondan sonra da herkes kendi yolunu da çizebilir ya da yol birlikteliği de yapabilir. Ama hep üstünde durduğum ve bence ana noktamızın şampiyonluk olması lazımdı. Hepimizin, ben buraya gelirken de söylemlerimizde de konuşmalarımızda da hepimizin hayalini süsleyen sadece şampiyonluktu. Biz hayallerimize kavuştuktan sonra ondan sonraki maçlarda aldığımız mağlubiyetlerden dolayı oyuncularımızı eleştirir olduk, hocamızı eleştirir olduk, takımımızı eleştirir olduk. Bence bunlar doğru değildi. Biz ana görevimizi yaptık, takımımızı hayallerimize kavuşturduk, camiamızı. Evet, gönül istiyor ki bunları da kazansın ama olmuyor. Hepimiz insanız. Dolayısıyla da bence bu oyuncu grubu sezon başından bugüne kadar burada çok önemli işler yaptı. Ve bu takımı, bu camiayı, bu taraftarı istediklerini verdiler. Ben tekrar hepinizin huzurunda hem oyuncu kardeşlerimi tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Hem de ekip arkadaşlarımla beraber teknik heyeti tebrik ediyorum.